Evet. Nahl suresinin yüz yedinci ayeti kerimesine geldik. Bu azap onların dünya hayatını ahirete tercih etmelerinden ve Allah'ın kafirler topluluğunu hidayete erdirmemesinden ötürüdür diyor. Bak ayetleri yanlış açıyorlar. Biz düzeltiyoruz. Bak burada direkt kafirlerin hepsi cehennem diyor. Ya ben öyle söylemiyorum. Ben diyorum ki o hal üzere giderseniz cehennem olursunuz. Ya dönün diyorum, hakka dönün. Aklınızı çalıştırın. Allah bütün kitapları Kur'an'da toplamıştır. Elinizdeki kitaplarla Kur'an'ı inceleyin. Ve alemlere rahmet gelen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e alemlere rahmet gönderilen Kur'an'ı inceleyin. Ama bunlar bak, direkt kafirleri hep cehennemlik yapmışlar. Bak ne diyor? Allah'ın kafirler topluluğunu hidayete erdirmemesinden ötürüdür diyor. Halbuki bak biz ne diyoruz burada? Bir azap, bu azap onların dünya hayatını ahirete tercih, tercih etmelerinden doğru. Çırılçıplak soymuşlar gidiyorlar. Biz de diyoruz ki ey bu insanlar, aklını kullanmayanlar, azıcık tefekkür et ve kafirler topluluğunun Allah'ın hidayetini istememelerindendir diyoruz. Niçin istemiyorsun? Bu alemin bin yılı ahiretin bir günü gibi. Burada birkaç saatlik ömrün için, nefsinin tatmini için ebedi sonsuz bir alemin azabına mı mazhar kalacaksın? Hiç mi aklını kullanmıyorsun? E ben sana senin rahatın, felahın için seni ben Allah'ın ayetleriyle seni yaratanın efendim şanına, şöhretine layık etmek için sana hazırlamış olduğu güzel o cenneti alada köşkleri, köşkleri vermek için seni oraya davet ediyorsam sana, senin ben düşmanı mıyım yoksa dostun muyum? Bunun hakkında kararı yanılmazsan, aklını kullanırsan, doğru karar verirsen, kafana eğip evet sen benim dostumsun demen lazım. Dost olabilmemiz için de senin tövbe edip İslam olman lazım. Kafirler İslam'ın dostu değildir. Müslüman da kafirin dostu değildir. Evet.
Ayet var mı? Var. Siz onları dost edinmeyin. Siz onlara taviz vermedik, vermedikçe onlar sizi aralarına almazlar. Ya ayet. Ha, burada da başka bir şekilde söylüyor şimdi bak. Açalım bakalım burayı. Evet geldi. Yok. Fazla gitmişim. Allah inananların dostudur. Bu ne demektir? Müslümanlar yalnızca Allah'ın dostudur. Allah da yalnızca Müslümanların dostudur. İnanmayanların dostu değildir. Öyleyse dost tutacak olursan Allah'tır. Allah da Müslümanı dost tutuyor. Bak, Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlere gelince onların dostu da tağuttur. Onları aydınlıktan alır, karanlığa götürür. İşte bunlar cehennemliktirler. Onlar orada devamlı kalırlar diyor. E peki ben seni hakka davet ediyorsam, burada bir iki saatlik hayatının zevk-ü safası için, ebedi sonsuz bir hayatın zulmüne mazhar bırakmamak için hakka davet ediyorsam, seni uyandırmaya çalışıyorsam, senin dostun muyum, düşmanın mıyım? Ama o hal üzere olduğun müddetçe ben senin dostun değilim, sen de benim dostum değilsin. Evet. Burada yanlış açılan yer Allah'ın kafirler topluluğunu hidayete erdirmez demektedir. Bak, bunlar sana düşmanlık yapıyorlar, bu şekilde açıyorlar. Ben de ne diyorum? Doğrusu kafirler topluluğunun Allah'ın hidayetini istememelerindendir. Ne yapıyor? Hala kaçıyorlar. Biz de size hakkı gösteriyoruz, davet ediyoruz. Gelin diyoruz. Rabbimiz insanlar arasında kafir de olsa ayrım yapmaz. İnsanları hidayete ermesi için alemlere rahmet olarak gelen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olarak gönderdi. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i de alemlere bir ışık ve insanların önüne bir delil olarak gönderdi. Bu durumda kafirler topluluğunu hidayete erdirmezse Rabbimiz kafir olanları diğer kullarının arasından dışladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve Kur'an-ı Kerim'i onlara göndermedi. Onları kafir olarak ayırdı. Bu durumda Rabbimizin adaleti nerede kaldı? He? Evet.
Allah Teala ruhlarımızla kâlü belâde ahitleşti. Elesti bir Rabbüküm hitabında ahitleştiği herkesin arzu ve isteğini kendisine kader olarak yazdı. Rabbimiz insanlar arasında suçlayanlar, Rabbimizi insanlar arasında suçlayanlar, Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinin idrakına vakıf olamayanlar, bu şekilde ayetleri açarak Rabbimizi sıfatlamada geri kalmamışlardır. Bu şekilde ayetleri açanlar, Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayetinin dipnotunu okumalarını tavsiye ediyorum.